Arkadaşlar merhabalar. Modern Paramedik kanalımızda yaptığımız yeni bir bilgilendirme videosuna hoş geldiniz. Bu kanalımıza başlarken amaçlarımız arasında sizlere sizlerden gelecek taleplere yönelik içerik üretip bunları sizlerle paylaşmak olduğunu belirtmiştik. Bugün sizlere Kanada'da ambulans hizmetlerinde komuta kontrol merkezinin ve bu yönlendirme dispatch sisteminin nasıl çalıştığıyla ilgili kısa bir bilgi sunacağım. Öncelikle acil çağrının, acil tıbbi çağrının yönetimini ikiye ayırmak istiyoruz. Bunlardan bir tanesi operasyonel, bir tanesi tıbbi, medikal yönetim. Operasyonel yönetimde hem Amerika Birleşik Devletleri'nde hem de Kanada'da uygulanan yöntem oldukça bilimsel, bilgisayar destekli ve sistem statü yönetimi, sistem durum yönetimi dediğimiz bir temele dayanıyor. Buradaki genel mantık bir bölgede yaşanan acil çağrıların geçmiş yıllara göre, bu beş, on, on beş yıllık geçmiş verilere göre analiz edilmesi ve günün hangi saatinde, haftanın hangi gününde, hangi bölgede, hangi çağrıların geleceğinin bilgisayar yardımıyla önceden tahmin edilmesi, kestirilmesine dayanıyor. Eğer siz bu vakaları önceden o geçmiş verilere dayanarak önceden tespit edebilirseniz belli bir doğruluk oranında, o zaman o bölgelere yakın bir şekilde ambulans konuşlandırıp o gelebilecek olan vakalara müdahale süresini kısaltmış olursunuz. Bu nedenle sistem durum yönetimi dediğimiz yönetim sistemi aslında ambulansların hem vakalara gitmesi, ancak vakalara gitmeyen ambulansların da belirli sorumluluk bölgesini kapsayacak, eşit şekilde kapsayacak şekilde e, mutlaka belli noktalarda görevlendirilmesini içermektedir. Dolayısıyla ambulansların operasyonel yönetiminde kullanılan model bu. Gelelim ambulansların acil çağrıların tıbbi medikal yönetimine. Bu da yine elli yıla yakın süredir kullanılan, Amerika Birleşik Devletleri'nde geliştirilen medikal tıbbi öncelikli dispatch algoritmalarına dayanıyor. Buradaki genel mantık da şu. Yaklaşık otuzdan fazla, işte kırka yakın bir şikayet konusu. Yani kişilerin dokuz yüz on biri aradığında sağlıkla ilgili söyledikleri şikayetler. Başım ağrıyor, karnım ağrıyor, nefes almakta zorlanıyorum, düştüm, bir, bir yerim acıyor, kanamam var, araba kazası geçirdim, yanık var gibi birçok sebeple arıyorlar. Bunların hepsi e, belli bir liste halinde, düzen halinde sıralanmış durumda. Dolayısıyla bu bilgisayarda var olan bir yazılım programı. Aynı zamanda manuel olarak böyle e, tek tek sayfalarını açıp kapatabildiği spiralli sistem şeklinde de oradaki komuta kontrol görevlisinin, dispatcher'ın önünde duruyor.
Gelen çağrıya, vatandaştan gelen çağrıya sorulan ilk sorulardan bir tanesi şikayetinin ne olduğu. Dolayısıyla kişi bir şikayet belirtince, örneğin kanamam var veya karnım ağrıyor, operatör hemen o sayfaya gidiyor ve orada sorulması gereken, adım adım sorulması gereken soruları yönlendiriyor. Kişinin vereceği cevaplara göre bilgisayara o cevaplar girilince o kişinin sağlık durumunun kritikliği ile ilgili bir puan ortaya çıkıyor. Bir skor ortaya çıkıyor. İşte bu skor müdahale eden ambulans ekibine bildiriliyor ve ambulans ekibinin ışıklı, sirenli gidip gitmeyeceği, başka bir destek e, ekibin daha gönderilip gönderilmeyeceği, gittiğinde neleri bekleyip bek-, beklemesi gerektiğinin hepsi o buna göre e, kendileriyle paylaşılıyor. Medikal yönetimde kabaca bu şekilde yapılıyor. Şimdi bunların detaylarını açacağım ama öncesinde e, acil çağrı merkezlerinin yapısı ve burada çalışan personelin nitelikleriyle ilgili de çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Ee, tek numara dokuz yüz on bir numarası altında hizmet sunuyor. Polis, itfaiye ve ambulans. Ee, ancak e, bazı yerlerde aynı binadalar, bazı yerlerde farklı binada olabiliyorlar bunlar. Ee, farklı binada oldukları zamanlarda genellikle çağrıyı ilk alan birimler polis oluyor. dokuz yüz on biri aradığınızda polisin yönettiği acil yardım binasına o çağrı düşüyor. Polis saniyeler içerisinde bunu değerlendirip eğer tıbbi medikal içeriği olan bir çağrıysa hızlıca bir başka binada, yakında veya uzakta olabilir, bulunan e, ambulans e, dispatch komuta kontrol merkezine bu çağrıyı yönlendiriyor. Saniyeler içerisinde oluyor bunlar. Ve orada operatör telefonu kaldırıp yine arayan kişiyle konuşmaya başlıyor. Kimler çalışıyor sorusuna gelirsek, e, Kanada'da e, acil e, komuta kontrol merkezlerinde e, sağlık alanıyla ilgili e, A T T ya da paramedik olmak zorunda değilsiniz. Eğer olursanız bu bir, bir avantaj olabilir. Ancak bu ayrı bir meslek, ayrı bir uzmanlık alanı olarak görülüyor. E, genellikle işte lise mezunu olduktan sonra e, belli eğitimler alarak böyle bir mesleğe başlayabiliyorsunuz. Mesleğe başlangıcında, meslek başlangıcında kişilere öncelikle psikolojik ve kişilik testleri yapılıyor. Yani böyle bir yoğun stres altında ve belirsizlik altında böyle olayları, krizi yönetebilme becerisi temel olarak var mı diye bunlar kontrol ediliyor. Ardından yaklaşık bir ila iki hafta süren bir sertifika programına giriyorsunuz, katılıyorsunuz ve ayrıca bunun yanında bir ilk yardım, temel yaşam desteği, C P R ve e, otomatik eksternal defibrilatör içeren bir de sağlık belgesi almanızı istiyorlar eğer A T T paramedik değilseniz. Bu belgelerle birlikte iş başvurusu yapıyorsunuz. Genellikle eğitimin daha yoğun olan kısmı iş başında geçiyor. Bu eğitimde yer, yerinden yerine değişmekle birlikte bir ayla altı ay kadar bir süreyi alabiliyor işbaşı eğitimleri.
Sertifika eğitimlerinde genelde, yani acil durum operatörü, çağrı karşılama, dispatch, komuta kontrol merkezi görevlisi olduğunuz e, o sertifika eğitimlerinde e, size verilen bilgiler genellikle belirli yazılım programlarını kullanma, veri girişini yapma, soruları uygun şekilde sorma, e, kriz yönetimi, e, kriz iletişimi e, gibi bilgileri içeriyor. İşbaşı eğitimleri de bu temel bilgilerin üzerine ayrıca oradaki deneyimli işte dispatch görevlileri, komuta kontrol merkezi görevlilerinin yanında vakaları yöneterek e, ilave teorik eğitimler de oluyor, pratik eğitimler daha çok vakaları yöneterek e, ilerliyorsunuz. Ve ne zaman belirli sınavlar yapılıp yeterli olduğunuza kanaat getirilirse artık tek başına çağrı karşılama ve çağrıyı yönetmenize müsaade ediliyor. Bu eğitimler sağlık alanında komuta kontrolü yapacak kişiler için ayrı, polis alanında ayrı, itfaiye alanında ayrı ayrı yine sunulmakta. Bir vatandaş dokuz yüz on biri arayıp e, acil e, ambulans hizmeti desteği istediği zaman operatöre çağrı düşüyor. O ilk soruları sorduktan sonra hızlıca ana şikayeti belirleyip o sistemde, yazılımda çıkan soruları veya önünde duran o e, spiralli defterde e, çıkan soruları yönlendiriyor arayan kişiye. Genellikle ilk iki üç sorudan sonra kişinin bilincinin açık olup olmadığı, solunumunun olup olmadığı ve şikayetinin şiddet düzeyi belirleniyor. Ve aynı zamanda eş zamanlı olarak arayan kişi özellikle bir e, sabit hattan aradıysa adresi sistemde göründüğü için oraya en yakın olan ambulanslar da bilgisayar tarafından seçiliyor. Operatör genellikle ilk otuz saniyede, kırk beş saniyede bir düğmeye basarak en yakın ambulansı göreve çıkartıyor. Ve bizim e, ambulansımızda daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Hem vid-, e, bir e, tablet, e, laptop bilgisayarımız var, hem de cep telefonlarımız var kurum tarafından verilen, hem de telsizlerimiz var. Ama biz çağrıları ilk aşamada e, sisteme düşüyor, bilgisayara geliyor. Ardından telsizle bir uyarı tonu şeklinde alıyoruz. Çağrıyı alıp ambulansımıza bindiğimizde o bilgisayarda adres, arayan kişinin e, yaşı ve cinsiyeti ve e, acil durumun mahiyeti, örneğin yanık, örneğin bayılma, örneğin düşme gibi ana şikayet e, görünüyor. Biz bu temel bilgiler ışığında yola çıkıyoruz. Bir de burada bir kod e, görünüyor, harfler ve sayılardan oluşan. E, bu harfler ve sayılar genelde kodun aciliyetini, o, o çağrının aciliyetini e, bildiriyor bize. E, ve genel kullanılan şeyler a, alfabenin harfleriyle gidiyor. A, B, C, D, E. Burada da fonetik alfabede bizler karışıklık olmasın diye alfa, bravo, Charlie, delta ve echo şeklinde bu çağrıları kodlandırıyoruz.
Gelen çağrıda genellikle alfa en düşük şiddetli, en hafif şikayet, eko ise en ağır kardiyak arrest veya işte çok ağır yaralanmaların olduğu durumu bildiriyor. Dolayısıyla gelen harfe göre bilgisayarımızda adresle birlikte vaka bilgisinin yanında görünen harfe göre bizim müdahaleye gidişimiz belli oluyor. Alfa, Bravo ve Charlie türü çağrılara genelde siren açmadan gidiyoruz ve ışık açmadan gidiyoruz. Delta ve Echo çağrılarına full siren ve ışıkla birlikte gidiliyor. Genellikle Delta ve Echo türündeki çağrılara ikinci bir ambulans veya supervisor ambulansı ve aynı zamanda bir de itfaiye aracı yönlendiriliyor. İtfaiye aracında da genellikle dört itfaiyeci oluyor. Onlar da e, en azından e, işte temel ilk yardım ve bunun biraz daha ilerisinde ilk yardım eğitimleri oluyor. E, oksijen kullanmayı biliyorlar, otomatik eksternal defibrilatör kullanmayı biliyorlar, sırt tahtası kullanmayı biliyorlar. Olay yerinde e, uygun bir şekilde işbirliği yapabiliyoruz bu ekiplerle. Eğer itfaiye bizden önce olay yerine ulaşmışsa ve örneğin kardiyak arrest vakasıysa onlar yine kalp masajına başlıyorlar, oksijen verebiliyorlar ve defibrilatörle, otomatik eksternal defibrilatörle şok veriyorlar. Ardından biz üç beş yedi dakika sonra örneğin ulaşıp devralıyoruz ve onlar bize hala yardımcı olabiliyorlar bu arada. Kompresyonu yapıyorlar, işte eğer entübe ettiysek solutma işlemini yapıyorlar, sedyeye taşımamıza yardımcı oluyorlar hastalara ve bu şekilde ekibi normal koşullarda ambulansta iki paramedik çalışırken böyle nitelikli özel çağrılarda yine ek ambulans ve itfaiye desteğiyle ihtiyacımız olan insan gücüne de kavuşmuş oluyoruz. Komuta kontrol merkezi görevlisi, dispatch görevlisi kişiyle konuşup ilk bilgiler ışığında bizi göreve çıkardıktan sonra kendisi telefonu kapatmıyor ve ilave bilgiler almaya devam ediyor. Çünkü onun önündeki o yazılımda sorulması gereken diğer sorular da var durumla ilgili. Eğer ihtiyaç varsa telefondayken ilk yardım yaptırtabiliyor, kalp masajı yaptırtabiliyor olay yerinde arayan kişiye. İşte kanamayı nasıl durduracağını tarif ediyor veya kalp masajını nasıl yaptıracağını tarif ediyor. Oradan gelen detaylı bilgiler, biz bu arada yola çıkmış oluyoruz. İşte otuz saniye, bir dakika, iki dakika içinde tekrar yol bizim bilgisayarımıza düşüyor ve telsizden bildiriliyor. Yani olay yerinde olağan dışı ek ilave bilgilerle birlikte işte olağan dışı bir durum var mı? Az önce ilk çağrıda not edemedikleri örneğin bir risk, bir e, tehlikeli bir durum var mı? Girerken beklememiz gerekiyor mu? Polisi bekleyelim mi? Yoksa ön kapıdan mı girelim, arka kapıdan mı girelim gibi e, alınan detaylı bilgiler de yolda bize iletiliyor. Biz olay yerine gittiğimizde vakaya gerekli müdahaleyi yapıyoruz. Ya tek başına ekip olarak veya az önce söylediğim gibi işte destek ekibi, itfaiyenin de desteğiyle daha büyük bir ekip olarak gerekli müdahaleyi yapıyoruz. Ee, İster vakayı alış ve vakaya çıkışımız, ister olay yerine ulaşmamız, olay yerindeki müdahaleyi yapıp hastayı alıp olay yerinden hastaneye ulaşmamız, bu zamanların hiçbirisini biz telsizden veya başka yöntemle bildirmiyoruz. E, ambulans araçlarımızın tamamı e, G P S'lerle zaten izleniyor, takip ediliyor. Burada da kullanılan bir bilgisayar yazılımı var. E, Computer Aided Dispatch dediğimiz bir şey, C A D yazılımı. Bu belirlenen, bildirilen adreslere ambulans aracı belli bir mesafe yaklaştığı anda sistemde e, o zaman kırığını işaretliyor, etiketliyor. Yani e, bizim burada uygulanan yöntem, e, Kanada'da benim çalıştığım şehirde uygulanan yöntem yirmi beş metre. E, bir adrese, eve yirmi beş metre yaklaştığımızda hemen sistemde olay yerinde olduğumuz görülüyor. Hastayı yükleyip ayrılırken de ilk hareket edip uzaklaşmaya başladığımızda sistem hastaneye gidişimizi not ediyor. Hastanenin adresi de zaten sistemde kayıtlı. Oraya ulaştığımızda hedefe ulaştık, hastaneye ulaştık şeklinde kaydediliyor. Ve bu kaydedilen zamanların hepsi otomatik olarak o laptop bilgisayarımıza düşüyor. Kendi yerleri var hazır olarak. Vaka bana saat kaçta verilmiş, ben ne zaman müdahaleye çıkmışım ve e, ne zaman olay yerine ulaşmışım, bunların hepsi otomatik sistemin gösterdiği, takip ettiği e, şekilde orada yerini alıyor. E, gelen sorulardan bir tanesi vakaların nasıl elendiği, her vakaya çıkış yapılıp yapılmadığı. E, bu konuyla ilgili aslında biraz e, farklı ve avantajlı bir ülkede çalışıyorum ben. E, Kanada'da birçok şehirde ve eyalette dokuz yüz on bir acil yardım numarasının yanı sıra bir de sekiz yüz on bir hattı denilen bir telefon numarası var. sekiz yüz on bir genellikle kronik hastalıkları olan veya çok acil durumu olmayan ancak tıbbi danışmanlık alması gereken, almak isteyen kişilerin kullandığı bir hat. Ee, bu telefonun karşısında genellikle deneyimli e, hemşireler görev yapıyor. Bu hemşireler e, e, akut bakım dediğimiz bir branşta uzmanlaşmış olabilirler. Acil servis veya aile hekimliği alanında uzmanlaşmış olabilirler ve bazıları da yüksek lisans düzeyinde eğitimli hemşireler. Bu hemşireler vatandaşlardan gelen çağrıları alıyor ve onların da kendi algoritmaları var. Onlara göre soru cevap şeklinde ilerleyerek o şikayetin mahiyetini ve aciliyetini değerlendiriyor, değerlendiriyorlar. Eğer e, hastaneye gitmeyi gerektirmeyecek düzeyde olduğuna kanaat getirirlerse çeşitli tavsiyelerde bulunuyor. Örneğin ateş düşürücü bir ilaç içmesini, e, altı saat sekiz saat beklemesini, uzanmasını, sıcak kompres yapmasını gibi e, bu önerileri verebiliyorlar. Bazı başka parametreleri kontrol etmelerini ve tekrar aramalarını isteyebiliyorlar ve bu şekilde hastaları evde takip ediyorlar. Zaman zaman aynı hastaları, evet, bir doktora görünmeniz gerekiyor ancak acil servis değil, aile hekimi şeklinde öneriye, e, öneri, öneride bulunuyorlar. Ve eğer hastanın kendi aile hekimi varsa randevu almasını sağlıyorlar. Kendi aile hekimi yoksa da yine e, o hemşireler o hattı kullanarak özel bir e, şeyle, yetkiyle o hasta adına hemen bir gün iki gün içinde görüleceği şekilde aile hekiminden bir randevu alıyor. Ee, Kanada'da aile hekimlerine pas geçerek hiçbir uzman hekimi görünemiyorsunuz. Yani uzman hekimlere ve hastanelere sevkin tek yolu aile hekimlerinden geçiyor. Bir de çok acil bir durumunuz varsa acil servise gelirseniz belki o şekilde görünebiliyorsunuz. Dolayısıyla gelen çağrıların büyük oranda büyük oranı bu şekilde zaten eleniyor. dokuz yüz on bire gelmiyor. Ancak eğer o çağrıda hemşire e, rahat edememişse veya e, hastanın verdiği bilgiler e, bekleyemeyecek durumda olduğunu işaret ediyorsa şu bilgiyi paylaşıyor hemşire. Sizin durumunuz acil görünüyor. Lütfen telefonu kapatıp dokuz yüz on biri arayın ve bir ambulans isteyin diye. Ardından o vatandaş dokuz yüz on biri arıyor. E, biraz önce hemşireyle görüştüğünü bildiriyor ve bize şikayetini, yani komuta kontrol merkezi görevlisine şikayetini bildiriyor ve biz de buna göre e, çıkış yapıyoruz o vakaya. Bu sistem gereksiz çağrıların çoğunu elemiş oluyor. Ancak buna rağmen hala dokuz yüz on biri arayan ve e, hani e, mesleki düşüncemize göre çok ambulansa ihtiyacı olmayan insanlar olabiliyor. Orada da tabii doğal olarak e, emin olamıyor. O çağrı karşılama görevlisi e, vatandaşın kendisine verdiği bilgi kadar e, bilgiye sahip. E, emin olamadığı yerde de risk almamak için en azından kontrol amacıyla gidip görevlendirme e, yapıyor ve biz e, olay yerinde hiç değilse canlı bir şekilde görerek değerlendirme yapıyoruz. Hastaneye götürmediğim, götürmediğimiz hastalar oluyor. Bunun için Türkiye'de de uygulanana benzer şekilde iki seçenek var. Ya nakli reddediyorlar. Yani ben ben aramadım, ben hastaneye gitmek istemiyorum e, diyorlar. E, bir red imzası alınıyor e, öyle insanlardan. Tabii onun için eğer bizim klinik görüşümüz hastaneye gitmesi gerektiği, bir doktor kontrolünden geçmesi gerektiği yönünde ise ikna etmeye çalışıyoruz. Buna rağmen hayır gitmeyeceğim diyorsa o zaman bir imzayla olay yerinde hastayı bırakıyoruz. Bazı durumlarda da işte kendileri aramamış oluyor, başka birisi aramış oluyor. Ya Değerlendirmemizi yaptıktan sonra, vitalleri, diğer durumu kontrol ettikten sonra, hastanın muhakeme yeteneğinin yerinde olduğu, oryante olduğundan da emin olduktan sonra, örneğin işte on sekiz yaş veya bazı yerlerde Kanada'da on altı yaş e, pediatrik olarak sayılıyor. Bu yaşın altında olmaması, alkol etkisinde olmaması gibi kriterlere bakarak e, o kişiye tamam o zaman e, gerek olursa daha sonra tekrar arayabilirsiniz deyip olay yerinde bırakıp ayrılabiliyoruz. Genelde bu sekiz yüz on bir hattı dediğim şekilde gelen gereksiz çağrıların çok büyük oranda elenmesini sağlıyor. Komuta kontrol merkezinde çalışan personel bütün vakayı baştan sona o ekibe verdikten sonra o ekiple takip ediyor. Yani çağrıyı alanlar ayrı, çağrı, o görevlendirmeyi yapanlar ayrı, danışmayı yapanlar ayrı şeklinde bir uygulama yok. Aslında, aslında bazı çok büyük şehirlerde, örneğin Toronto'da çağrı yoğunluğu nedeniyle böyle görev paylaşımı olabiliyor ama Kanada'nın büyük çoğunluğunu konuşmak gerekirse aynı operatör çağrıyı alıyor, bilgiyi vatandaştan alıyor, ambulansı görevlendiriyor, ambulans ekibine o bilgileri paylaşıyor ve ambulans ekibinin işte olay yeri, oradan ayrılıp hastaneye geçmesi, ardından da tekrar yeni bir vakaya hazır olmasına kadar geçen süreçte onu takip ediyor. Dolayısıyla o, o bizim bir kontrolümüz, güvencemiz, sürekli nerede olduğumuzu, ne olduğumuzu bilen birisi. Acil bir durum olduğunda da yine zaten çağrının mahiyetini bildiği için, kendisi o görevlendirmeyi yaptığı için hızlı bir şekilde gerekli desteği sunabiliyor. Genel olarak komuta kontrol sisteminin işleyişi, dispatch görevlileri, vakaya çıkış, vakaların elenmesi, her vakayı taşıyıp taşımadığımızla ilgili sorulara verebileceğim yanıtlar bunlar. İlerleyen videolarda yine sizlerden gelecek taleplere göre yeni paylaşımları da yapacağız. Lütfen abone olmayı unutmayın, bildirimlerinizi açın ve sevdiklerinizle paylaşıp beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.